Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzel bir tekrar olduğunu düşündüğüm Best of serimizin dördüncü videosundayım diyor ve hemen videomdaki soruları incelemeye geçiyorum. iki bin on dokuz Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda altın madalya kazanan milli sporcumuz kimdir? Bu sorumuzun cevabı Busenaz Sürmeneli olacak. Şubat iki bin yirmide Virtus Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nda altmış metre branşında dünya şampiyonu olan sporcumuz kimdir? Bu sporcumuz ise Esra Bayrak olacak arkadaşlar. iki bin on dokuz Dünya Halter Şampiyonası kırk beş kiloda altın madalya kazanan milli sporcumuz kimdir? Bu milli sporcumuz ise Şaziye Erdoğan'dır diyeceğiz. iki bin on dokuz yılında Dünya Tekvando Şampiyonası'nda altın madalya kazanan sporcumuz kimdir? Bu sporcumuz ise İrem Yaman olacak arkadaşlar. Türkiye Salon Atletizm Şampiyonası'nda altmış metre büyük kadınlarda yarışan U yirmi üç Türkiye rekorunu da yenileyen sporcumuz kimdir? Bahsettiğimiz özelliklere sahip olan sporcumuz ise Mizgin Ay olacak. iki bin on dokuzda Romanya'da düzenlenen Gençler ve yirmi üç yaş altı Avrupa Halter Şampiyonası'nda kırk dokuz kiloda mücadele edip Avrupa şampiyonu olan milli sporcumuz kimdir? Bu sorunun cevabı ise Gamze Karakol olacak. Salda Gölü'nde bir dakika elli sekiz saniyede altmış beş metreye dalan, tatlı suda Dünya Kadınlar Serbest Dalış rekorunu kıran Türk serbest dalışçı kimdir? Şahika Ercümen'dir. Polonya'da düzenlenen Virtus Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nda pentatlon branşında dünya şampiyonu olan milli sporcumuz kimdir? Fatma Damla Altın'dır diyoruz. Dubai'de düzenlenen Tekvando Şampiyonası'nda altın madalya kazanan milli sporcumuz kimdir? Bu sorumuzun cevabı ise Meryem İyin olacak arkadaşlar. iki bin on dokuz Avrupa Güreş Şampiyonası Greco-Romen stil altmış yedi kiloda Avrupa şampiyonu olan sporcumuz kimdir? Sorumuzun cevabı Atakan Yüksel olacak. iki bin on dokuz yılında Portekiz'de düzenlenen Aerobik Jimnastik Dünya Şampiyonası'nda altın madalya kazanan kadın sporcumuz kimdir? Bu sorumuzun cevabı ise Ayşe Begüm Onbaşı olacak.
iki bin on dokuz yılında Romanya'nın başkenti Bükreş'te düzenlenen Avrupa Grand Prix yarışmasında gençler dünya ve Avrupa rekorunu kıran milli okçumuz kimdir? Mete Gazoz'dur diyoruz. iki bin on dokuz Avrupa Güreş Şampiyonası erkekler yüz yirmi beş kiloda yedi kez Avrupa şampiyonu olan sporcumuz kimdir? Bu sporcumuz ise Taha Akgül'dür. Ard arda dördüncü kez dünya şampiyonu olan milli güreşçimiz kimdir? Ard arda dördüncü kez dünya şampiyonu olan milli güreşçimiz Rıza Kayaalp'tir diyeceğiz arkadaşlar. Ekim iki bin on dokuzda Artistik Jimnastik Dünya Şampiyonası'nda halka aletinde altın madalya alarak jimnastikte dünya şampiyonluğuna ulaşan ilk Türk sporcu kimdir? Sorumuzun cevabı İbrahim Çolak olacak. iki bin on dokuzda Viyana'da düzenlenen Dünya Piyano Yarışması'nda birinci olan sekiz yaşındaki yarışmacımız kimdir? Nil Göksel'dir diyoruz. Uluslararası Karibu Matematik Yarışması'nda birinci olan küçük yarışmacımız kimdir? Elanur Akıncı'dır arkadaşlar. iki bin yirmi Dünya İnternet Klavye Şampiyonası'nda F klavyede sıfır on iki yaş dünya şampiyonluğunu elde eden yarışmacımız kimdir? Bu yarışmacımız ise Nisan Maya Tunçoğlu'dur diyoruz. Artistik buz pateninde elde ettiği başarılarla altın kitaba giren milli patencimiz kimdir? Altın kitaba giren milli patencimiz Masal Oran'dır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonra gelecek olan videolarımı kaçırmak istemiyorsanız ve kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, şunu hatırlatmak istiyorum. E, deneme çözmeye başlamayan arkadaşlarım varsa eğer lütfen ama lütfen artık deneme çözmeye başlasınlar. E, eminim birçoğunuz çözüyorsunuzdur. E, ama artık sınava kadar e, günde bir tane deneme çözelim lütfen. Bunun e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hatırlatmak istedim sadece. E, hepinize iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.